Kaç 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 kaç. Gir şu dolaba. Olamaz, kaçırdım onu. Şuraya doğru gitti. Nereye gitti acaba? Lan buradan gidemez ki zaten. Burada yol yok. Bu eve mi girdi acaba? Selam, Sonic'i burada gördün mü? Hayır, görmedim. Tamam. Demek ki burada yok. Ah, çok sağ ol dostum. Rica ederim. Hadi bye, ben gidiyorum. Bye. O aptalı da elimden kaçırdım ya. Ben de dünyanın en salak feneğiyim. Hmm. Neyse, artık kimse beni tanımayacak. Kimse beni tanımaması için şurada bir üstümü değiştireyim. Tamamdır, üstümü değiştirdim. Artık kimse beni tanıyamaz. Hmm. Şimdi Sonic'i izleme vakti. Evet, işte buradan aynen böyle izleyebilirim. Beni de görmez. Ve evet, kaçmayı başardım. Şimdi eski bir arkadaşımın yanına gideceğim. Bir dakika, o burada değildi. Evet, hatta buradaydı. Ah, onunla on yıldır görüşmüyorum. O kadar eski zaman oldu ki. Son görüşümde burada yaşıyordu. Neredesin? Kanki. Ha, oradaymış. Oğlum. Ben Karen'dan kaçıyorum. Acil. Nereye gideceğimi söyle bana acil. Kaplumbağa köyüne gidebilirsin. Orada güvenli olursun. Seni asla yakalayamaz. Tabii bir yerlere saklanıp kaçarsan. Tamamdır. Sağ ol, Allah razı olsun.
Ve evet, bu kaplumbağa köyü. Şimdi Baron'un, pardon, Karen'ın bir eski arkadaşı burada yaşıyordu sanırım. Onunla görüşmem lazım acil. Nerede? Nerede bu? Nerede bu? Nerede bu? Evet, buradasın. Duyduğuma göre sen Karen'ın arkadaşıymışsın. Evet, arkadaşıyım. Ne oldu? Onun evi nerede diye soracaktım. O şelalenin arkasında. Ha, tamamdır. Evet, şelale burası olmalı. Bir burayı inceleyeyim. Acaba burada olabilir mi? Ha, yanlış duymadıysam kaplumbağa köyüne gitti. Ve benim mağarama girdi. <laughs> Hemen oraya gitmeliyim. Ve evet, orada. Orada. <laughs> Bunu göreceksin. Ne bu Karen, kaçmalıyım. Ha, ha. Gel buraya. Kaçma. Aa, aa.
Hı, burası da neresi? Ne oluyor? Hı? Ruhlar dünyasına hoş geldin Sonic. Hı? Tamam. Burası neresi? Cidden söyler misin burası neresi? Burası ölen kişilerin geldiği ruhlar dünyası. Tamam. Ama buranın amacı ne? Bana burayı anlat. Tamam, anlatıyorum. Burada parkur. Bu parkuru tamamlarsan gerçek dünyaya geri dönebiliyorsun. Ne? Tamam. Burası da yarış. Sadece öylesine sıkılmamak için var. Tamam. Öyle yani, burası o kadar. Eh, tamam. Eh tamamdır. Bütün kuralları anladım. Aa, şurada biri var, bir sohbet edeyim. Abi sen hangi yıldan beri buradasın? Yani kaç yıldır buradasın? Bana mı sordun? Evet abi, sana sordum. Ha, ben doksan altıdan beri buradayım. Hangi doksan altı? Düz doksan altı dinozorum ben. Oha, şaka şaka oğlum, hemen değildim. iki bin ondan beri. Oha abi. on beş yıldır buradasın. Evet. Parkur yapmayı bin kere denedim. Ama asla asla başaramadım. Öyle. Parkuru geçmek çok zor evlat. Ama geçersen buradaki bu rezaletten çıkabilirsin. Tamam abi. Kaç deneme hakkı var? Sonsuz evlat, sonsuz. İstediğin kadar deneyebilirsin. He tamam o zaman abi. He tamam o zaman. Bu hem bu parkuru yapayım. Hayır, düştüm, olamaz. Hayır, yine düştüm.
Hadi, hayır, yine düştü. Hayır, olamaz. Öf öf öf. Bıktım artık düşmekten. Neyse, ben bu parkur yapayım. Ve evet, bayağı bir ilerledim. Ha. O bu buzlu parkur çok zor. Kayıyorum biraz. Ha, ne oluyor? Ne oluyor? Aa. Adamın dediği doğruymuş galiba. Ve evet, gerçekmiş. Nasıl? Kurtulmayı başaran ilk kişi oldum. Vay be. Ve evet arkadaşlar. İkinci bölüm bitti. Üçüncü bölüm için on like, beş like olur istediğiniz gibi.